Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA iki bin yirmi bir oynayacağız arkadaşlar. Müthiş bir oyun, oyun yeni çıktı. Evet arkadaşlar, tekrar geldiğin için teşekkür e, teşekkürler. Yeni sezon için bizim kadar heyecanlı olduğunu umuyoruz. Çok heyecanlıyım. Özverili bir oyuncu olduğun için temel eğitim atlayıp sana eğitim ödülleri vereceğiz. Bir dakika. Ver, e, vereceğiz. Geçen sezondaki çabalarını karşılığına olan ödüller eski takımın ve daha fazla e, daha fazla seni bekliyor. Kabul et dedik arkadaşlar. Ve ne geldi? Bunlar geldi arkadaşlar. Eski düzey geldi. Anlayamadım bir şey. Evet, açalım hemen. Kabul et diyeceğim dedim. Açıyorum. İnşallah bir seksen yani beş artı gelir. Bastım. Kim geldi? seksen üç Alexandro, seksen, seksen, yetmiş üç Felipe Anderson, bilmem ne, kontra geldi yetmiş altılık ve şimdi de sonra puanı geldi. Evet. FIFA on bir tekrar hoş geldiniz diyor. Geçelim hemen. Takımıma basayım. Eski takım diyelim. Eski takımım böyleydi. Şimdiden özledim ya. Evet evet tamam. Şunu biraz şuraya çekelim. Pazar kapalı herhalde arkadaşlar. Başla diyeceğim. Gelişimim. Ana hemen geçelim. Liverpool var. Kaçlık? yüz yirmi genlik. Görevler diyelim. Bunları her gün yapabiliyoruz herhalde. Evet arkadaşlar. Şunları her gün yapabiliyoruz büyük ihtimal. Bir şey anlamadım. Neyse. Şimdi ve sonra diyelim. Ve buradan paket açarız arkadaşlar. Çıkalım hemen. Tamam. Hemen şuraya basalım. Akademiye. Evet, buradan bir tane ücretsiz mi alabiliyoruz? Bakalım. İngiliz mi alsam? Bakayım, Batı Avrupa yok. Yok. Bir de Almanya'ya bakayım. Almanlara. Fransızlara bakayım. Ben İngiliz açacağım arkadaşlar. Açtım. Açtım. Ne geldi? yetmiş birlik santrafor geldi. Bir de yetmiş üçlük Mepham geldi stoper.
Geçelim. Acemi diyelim. Hmm, şuradan ödüller alıyoruz büyük ihtimal. Evet. En sonda da Gabriel var. Evet, açamıyorum. Yıldız oyunları diyelim. Hmm. Evet, şunlar var yıldız oyunlarında, oyunlarda da. Çıkalım. Her gün giriş yap diyor. Basalım şuna. Ödüllere bakacağım. Mbappe veriyor herhalde burada yedinci günde. Öyle biliyorum. Birinci gün bunu veriyor yetmiş altı. Evet, son ödülde seksen altı Mbappe. E A kafayı yemiş gerçekten. Çok güzel Mbappe, yani çok güzel duruyor. Hemen yetmiş artı ödülümüzü alalım. Aldık. Aç, açalım hemen. Sol bek bir bitirez geldi. Buradan çıkalım. Özelleştirme girelim. Özelleştirmeye girelim. Bunlar arama, ara, aramalar. Hmm. Bunları alamıyorum değil mi? Galatasaray'ı seçtim ben. Gerçekten formaları çok güzel duruyor ya. Takımım diyelim. Sol beke Alex Andro'yu koyalım. Ya da bir en yüksek gen yapacağım. Ne oldu? Çözüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çalıştır. Derece yükseltme var. Olmuyor. En yüksek gen yapalım hemen bir takımımızı. Takımımız böyle arkadaşlar. Sol kanadımız yok mu? Yok. Kalecimiz de yok herhalde. Evet. Takımım şu anlık kötü arkadaşlar tabii ki de. En iyi Alexandro var. Alexandro var. Başka zaten diğerleri çöp. Şunu alalım. Şunu da alalım.
Ha, yıldız biletleri diyelim arkadaşlar bir. Yıldız biletinde de herhalde bir şeyler geldi. Hmm, oyunculara bir bakalım. Yıldız mağazasından. iki yüz olunca Alaba falan var. Çok seviyorum Alaba'yı ya. Tamam tamam. İbrahimovic. Çok iyi ya. Kalan süre seksen altı günde tamamlarız herhalde. Vebic var. Vabic. Vadic var. İbrahimovic'in özelliklerine bakalım bir. Kafa vuruş falan çok güzel. Bir tek yavaş. Manık, manga, Managan. Üf. Çok iyi ya kaleci. iki yüz olduğunda oluyor değil mi şuna? Her neyse. Division Rivals'ta bir tane maça gireyim bari, ne yapayım. Rivals oyuncuları diyor. Bir şey anlayamadım. Karşı atak oynayalım bir tane arkadaşlar sizde. Ya bırak da bir tane maç atayım ya. Bir tane maça girelim evet arkadaşlar. Hemen. FIFA Mobile arkadaşlar çok güzel olmuş. iki bin yirmi iki bin yirmisini ben çok beğenmemiştim. iki bin yirmi biri daha güzel olmuş. Ya her türlü ben yenerim onu. Şeyleri açmayı unuttum. Atalım şu topu bir. Çok küçük ya. Elime göre alışkan, alışamadım. Alışamam ki. Çok küçük kolları.
Reina vurdu dışarıda top. Alışamadım da arkadaşlar. Benim Morata'm vardı ya. Bunlar plase vuramıyor. Yok yok, hiç alışamam ben buna. Çok kötü takımla böyle oluyormuş. Bir de videodayım ya arkadaşlar. Heyecan. Bir vuruş direkten döndü. Gol. İşte bu. Da ben bunlara alışamam ya. Üf, çok iki bin yirmide daha büyüktü ya şeyler. Üf, güzel attık. Doyle vurdu. Aga bunlar vuramıyor plase ya. Gıcık oldum. Hadi. Of. Aferin. Ah. Ve maçı üç bir yeniyoruz. Gerçekten çok saçma bir maç oldu. Evet, dizilişler açıldı. Şundan alalım hemen. Hmm. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.